Hayır, bu.
Ben mi hocam?
Ha.
68.
68. Tutmuş muydun?
Evet.
Tamam abi. 68. Deli adama iyisin iyisin denilse iyileşmesi, iyi adama fenasın fenasın denilse fenalaşması nadir değildir. Yani korkunç bir psikoloji yapılandırmadan bahsediyor. Ne diyor? Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından elem alır.
Lezzet alır.
Lezzet mi alır? Ha, tamam. Peki, buradan çıkartıyorum. Doğru düşünürken asla kendinizi kötü hissedemezsiniz. Eğer kendinizi kötü hissediyorsanız doğru düşünmüyorsunuz demektir. Şimdi burada da aynı teyit ediyor. Diyor ki bir adam veya bir kadın kendine veya karşısına ya Allah Allah kağıt gibi suratın olmuş ya hasta mısın hayırdır? Yok canım. Yok bana öyle geldi de. Ha gitti işte. Gitti. Bak deli adama, bak deli adama iyisin iyisin. Özgüvenden bahsediyor. Özgüven. İnsanı canlı ve aktif tutan odur. Yaş maşa bakmıyor bu işi. Mesela iyi değil. Kötüyüm galiba. Hastayım ya. Hasta değilsen bile hastası bitti. Çünkü nasıl inanıyorsanız osunuz ve onun içindesiniz. İnanç güçtür. Güçtür, güç. İtikattır bu. Dimağa ait inanca itikat denilir. Dimada tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. İtikat aklidir, iman kalbidir. Bazı peygamberi görüp iman etmediler veya iman ettiğini söylediler. Bazıları diyor ki işte sahabeydi de sonra nasıl mütert oldu? Hem ona cevap. İtikatları vardı, imanları yoktu. İtikat aklidir. Dimağın mertebesindendir. Ustadın şeyini söylüyorum. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Dimağda meratip var. Bu işte. Ha, itikadı olup imanı yoksa ameline geçemiyor işte. Şimdi bir insan kendisine iyi değilim, hastayım galiba, kendisine devamlı olumsuzluğu motive ediyor. En büyük ihaneti kendine yapıyorsun. İyi değilim. En ayne zenne abdi bi. Kulum bana nasıl inanırsa ben ona öyleyim. Niye kendine pozitif şey yapmıyorsun ya? Mesela bana diyorlar ki abi nasılsın? Peygamberin sözü var biliyorsunuz lemalarda. Ya Resulallah nasılsınız? Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfrü ve dalal. Küfür ve dalaletten hariç her aleme hamdolsun diyor. Tamam mı? Ben de diyorum ki Peygamber Aleyhisselam diyecek halim yok da kötü olmaya zamanım yok.
Nasılsın abi? Elhamdülillah şükürler olsun. Kötü olmaya zamanım yok. Niye? Kötü olmanız için düşünmeniz lazım. Galiba iyi değilim ya, kötüyüm falan. Veya birisini böyle kızıyorsun, araba sürüyorsun, yemek yaparken, temizlik yaparken. Ulan nasıl dedi, ne dedi falan, onu hayaline koydun mu? Yani bu sefer vücut sistemi değişiyor, tamam mı? Yani kendini motive etmen lazım. Kendini üçe ayırman lazım. Benim nefsim, benim ruhum, ben diyen, bunu ayırt edemezsen içinden geçenlerin kime ait olduğunu bilemezsin. Mesela bir tarafın var ki iyiyim, ver ağzının payını. Öteki tarafın diyor ki ayıptır ya, yapma ya. Öteki taraf diyor ki ulan ne veriyorsun, o da çalışsın. Allah Allah diyor ya, zekatını ver diyor. Yani bakın dikkat edin, ikimiz içimizde biz de iki tane şahsiyet göreceğiz. Bir böyle bir böyle. En mahremine yakın şehvet duyarsın. Ben böyle tedavi insanlarla meşgul olduğum insanlar var. Anasına bacı. Hocam ya perişanım ya, bu ne biçim var? Lan dur. Ondan sonra lan namazda diyor hocam diyor kadın geliyor. Kadınsa erkek geliyor. Ulan Allah erkeksiz kainat, kadınsız kainat yaratmamış lan. Namaz kadınsız olur mu? Erkeksiz olur mu? Parasız olur mu? Ne diyor ya bu diyor, manyak mıdır diyor falan içine. Kardeşim, insan cemül cemdir, camül ezdattır, zıtların da cemidir, tamam mı? Bunları hangisini aktif düşünürseniz o aktif oluyor. 13. lemada diyor ki şeytan vehmi ile, vehmi bir emirle vücuttaki fena madenleri işlettiriyor. Fena elementleri. O elementlerden de bir vücut geliyor. 246 sözlerde mevadi şerire. Bu mevadi şerire denilen maddenin mümessili ve sekenesi ervah habisedir diyor. Tamam mı? Şeyde sözlerde bu bereketli bir şey oldu. Bak sözlerde sözler var mı? Var ama envar olsaydı bu envar olmadığı için bulamayacak miyiz? Varsa ve envar varsa verirsen sevgili kardeşim memnun olacağım. Tamam mı? Tamam gelsin. Getiriyor musun abisi? Rabbim benim. Eyvallah.
Bak, çok antika bir şeyden bahsedecek. Oraya gireyim sevgili arkadaşım.
Abi Japon bir bilim adamı bir deney yaptı. Onu gördünüz mü?
O sıkı suyla alakalı mı?
Evet, suyla. Üç tane kavanoz, üç tane kavanozun içinde pirinç ve pirincin üzerinde de su ekliyor. Ondan sonra kapağı da kapatıyor.
Hı hı.
Ondan sonra her birisine durmadan böyle güzel, iltifatlı sözler söylüyor. Diğerine hakaret ediyor. Üçüncüsünü hiç kale almıyor. Bunu her gün devam ediyor. Ondan sonra aradan bir ay geçtikten sonra birincisi filizleniyor. İkincisi siyahlanıyor. Bak, hakaret etti. Üçüncüsü ise hiç kale almadı da çürüyor.
Bak acayip. Kardeşim Allah aşkına. Burası burası değil. Burada burası olmayan 18.000 alem işliyor. Mektubat 409'da bütün bu alemi, 18.000 alemi, bu alem içinde bir şey anlatacağım şimdi de açtım, korkunç bir yer olacak bak. İlk önce 409'u bir okuyayım. Diyor ki ustad, ben sanki birbirine sarılı çok yapraklı bir gül goncası gibi şu alem, şu alem binler perde perde içinde su, buz, su, H2O, enerji, esir, maddi hayat, akıl vesaire, akıl cevheri, ruh cevheri, Nur Muhammed veya odun, duman, nur, kuantum vesaire git. Yani gömlek, atlet, beden, hayat, ustadın sırasını söylüyorum. Hayat, his ve şuur, geç arkaya, akıl, geç arkaya, ruh, ondan sonra ene. Şimdi diyor ki birbirine sarılır ama boyut farklılığından dolayı müzaheme yoktur. Yer darlığı yoktur. Aralar aynı yerdedirler, aralarında sonsuz mesafe vardır. Bir daha. Aynı yerdedirler, aralarında sonsuz mesafe vardır. Odun da dumanla nur aynı yerde değil mi? Peki aralarında duman ile nur kadar fark var. Sonsuz. Yani iman küfür bizde olduğu gibi. Bak diyor ki birbirine sarılı çok yapraklı bir gül goncası gibi şu alem binler perde perde içinde sarılı, birbiri altında saklı alemleri bu alem içinde gördüm diyor, anladım, idrak ettim demiyor. Gördüm diyor burada. Ahiret dünyanın bitişi değil, bitişik arsası değil. Ahiret bu dünyanın inkişafının inkişafından çıkacaktır diyor Asar-ı Bediye'de. Yani mısır ağacı bir ağaç çekirdeğe bitişik değildir. Çekirdeğin patlamasıdır. İnkişanın inkişafıdır.
Patlamasıdır. Ağaç çekirdeği, bak ağaç çekirdeğe bitişik değil. Patlamasının dışa vuruşudur. Bu dünya çekirdektir. Ağaç ise bu dünya çekirdeğinden çıkacak ahirettir. 18.000 alemdir. İnsan iç aleminde hepsi cem edilmiştir. Tamam. Şimdi bu alem için her bir perde açıldıkça diğer bir alemi görüyordum. Yani bu sana neyi katacak bu dersleri? Ne anlatıyor bu adam? Yani kendi kıymetini bil. 18.000 alemin hulasayı camiasısın. Çekirdek itibariyle bakın, ağacın kökündeki çekirdeği düşünün. Çekirdek ağaç oldu, meyve verdi. Meyvede bir çekirdek yok mu? Meyvedeki çekirdek ve meyve şimdi oturuyorsun. Sende bir ben vardır bende. O meyvenin içinde bir çekirdek var ki ağacın başısın. Kökündeki çekirdeksin. O zaman ağaç senden yaratılmıştır. Bak, meyvenin içerisindeki çekirdeğe pergelini koyarsan o çekirdek kökteki çekirdeğin aynısı mı? Aynısı. O zaman o ağaç oradan çıkmıştır. Cebrail de senden yaratılmış, Mikail de, İsrafil de, cennet de, cehennem. O zaman cennet, cehennem senin gölgendir. Senin çekirdeğinden yaratılmış. Gölgende ne korkuyorsun? Asıl sensin be kardeşim. Şualar 218'de diyor ki, hakikati Muhammedi cihetiyle her bir insan kainatın çekirdeği aslisidir. Bu alem içinde gördüm diyor. Sen kimsin ya, nasıl görüyorsun? İnsana sormazlar mı? Ne biçim insan bu? Her öpme diyorsun. Nasıl öpmeyeyim? Dayanamıyorum ki ya. Beni tanımlıyor, beni anlatıyor. 18.000 alem bende ya. Şu ki insan fiyakası artıyor ya. Gurur kibir değil, fiyakası artıyor. Ben bu cevherle gideceğim. Efendim ona F-16 ile gübre taşıyacağım. Yani sırf dünya yapacaksın değil mi ya? Her bir perde açıldıkça diğer bir alemi görüyordum. Devam ediyor bak şimdi. Kadınlar yuvalarına çıkıp beşeri yoldan çıkarmış. Yuvalarına dönmeli. Başlığı altında sonunu okuyorum. Bak kanuna bakın şimdi, seyredin. Bak ne anlatıyor. Hakikat çekirdeklerini lemaattan okuyorum. Başlık hangisi? Kadınlar yuvalarından çıkıp beşeri yoldan çıkarmış. Yuvalarına dönmeli. Yuvasına ne anlıyorsun? 727. Bak şimdi en sonunda okuyorum. En son. Memnu, men edilmiş heykel suretler. Yani men edilmiş suretler ve heykeller. Gölgeli ve gölgesiz. Bu resimler ve heykeller ya zulmü mutahacir. Taşlaşmış zulüm. Mesela Türkiye'de bir heykel varsa onun zulmü altındadır o memleket. Bir şey anlatacağım bak şimdi. Veya mütecessit riya. Artist gibi diyor. Donmuş bir riya, tamam mı? Yani resimler böyle riya. Veya müncemit hevestir. Şimdi esas okumak istediğim yere geldim.
Resimler, suretler 410 sözlerde söylüyor. Bak buradaki ya tılsımdır. Suretler var ya, heykeller, tılsımdır. Tılsım nedir? İki nokta üst üste ya tılsımdır. İki nokta üst üste koydu mu ne demektir? Açılımı olacaktır değil mi? Mesela bu nedir? İki nokta üst üste izahı. Tılsımdan bahsediyor Ahmet'im, tılsım. Ya tılsımdır diyor bu suretler. Nedir tılsım? Celbeder o habis ervahları. Arkadaşlar kadın ve erkek hiç fark etmiyor. Karşıya açık saçık kadına baktığınız anda, bak açık saça baktığınız kadına bak ne yapar? Tılsımlaşma oluyor. Sirayet. Sigara içmediğin halde sigara içenin yanında olunca sigara sana siner. Ektarcı dükkanına gidersen koku siner, tamam mı? Baktığın anda ne oluyor biliyor musunuz? Baktığı anda o kadının o andaki psikolojisi, cinni hastalıkları, psikolojik bozuklukları kopyala yapıştır sana giriyor. Diyor ki ya tılsımdır. Ne demek? Celbeder. Celbeder, çeker. Celbeder o habis ervahları. Şuraya bak ya. Ne kanundan bahsediyor. Nurdersi.com'dan sirayet dersine bir girin. Sirayete çalışmışım külliyatta. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam bir kademde bir sohbette zahirden sahabe, bedevi nasıl insiba ve inikasla değiştiriyordu, dönüştürüyordu. Bu işte Resulullah'ın ruhunu da bakan celbeder o ali ruhu değiştiriyor. Çünkü 400 önde diyor ki rahmete muhtaç meyite bir kadının cenazesine nazar-ı şehvetle bakmak hissiyat-ı ulvi insanı tahrip eder. Nasıl tahrip eder? Resim günahtır işte. Morgdaki bir cesede baksanız ne yapar? Günahtır. Ustad günahtan bahsetmiyor. Ne diyor? İnsanın ruhunu tahrip eder diyor. Meyite bir kadının cesedine nazar-ı şehvetle baksan hissiyat-ı ulvi insani tahrip eder. Yaşayan, yürüyen ölü kadının cesedine de baksan onun da resmidir. O zaman ne yapıyor? Günahtan bahsetmiyor. Ruhlarımızı çökertiyor. Niye? Oraya baktığın anda gayri ihtiyari. Gaflete baksan olmuyor rahmet ilahiye. Çünkü istiğfar oluyor. Eğer nazar-ı şehvete bakarsan ne yapar? Tılsımdır. İki nokta üst üste. Ne yapar? Celbeder. Bu zannetme erkeklere aittir. Kadınlar da öyledir. Baktığı anda şap diye geçiveriyor, ona giriveriyor, içeriye giriveriyor. Unutmayın, gözlüğünüzden içeriye giren, kulağınızdan içeriye giren, burnunuzdan, dilinizden, elinizden ustad yedi diyor, sef ve şef. İçeriye giren her şey içeride canlanıyor ve ruhlanıyor.
Celbeder habis ervahları. Peki ne olur? 246 sözlerde mevvad-ı şerire oluyor. Şerir hücre, kanser, romatizma vesaire, tamam mı? Baş ağrıları korkunç bir kanuniyetten bahsediyor.